Allah beni fonla beni al koynuna yar. Günün fon haberine hoş geldiniz. Yine fonlularımız foncuk foncuk hareketler yapmaya devam ediyor. Bu fon anlaşmalarının kapasitesini merak ediyorum ben mesela. Yani tam pakette neler var? Sevgili çok saygın, çok büyük, muhteşem gazeteci Ruşen bu konularda bir açıklama yapabilir mi artık? Yani şeffaf gazetecilik falan. Bu fonun detaylarında neler var? Mesela Avrupa'nın kölesi olacağız. Her türlü Alman çıkarları üzerine çalışacağız. Ya da mesela eskaza bir haber yaptım ve bu Almanların aleyhine bir haber oldu. Foncukluk yapamadın ve bunun cezası var mı? Bunu çok merak ediyorum. Lütfen foncuklar bizi bu konularda biraz aydınlatın. Medyascope kanalında Makbul Göçmenler diye bir belgesel yayınlanıyor. Belgesel başta bir kere hatalı. Bundan 33 yıl önce çektikleri sıkıntıdan dolayı Bulgaristan'dan geçen Türklerin, altını çizmek gerekiyor, Türklerin yasa dışı göçmenler üzerine düşüncelerini, mülteciler üzerine düşüncelerini bizimle paylaşıyor. Amaçlarının ne olduğunu zaten biliyoruz. Buradan bir algı oluşturmaya çalışıyorlar da Medyascope'a da fon vermezsin ya. Oğlum 3-5 bin izlenen bir kanal. Takipçi desen tek yok. Anca böyle foncuk foncuk hareketler yaptıklarında kendilerinden bahsediyoruz da biraz izlenmeleri artıyor. Tek yaptıkları bu. Ya lütfen Almanya'daki, Kanada'daki, Amerika'daki vakıflar birilerini fonlarken biraz bunun detaylarını düşünün. Öyle herkese dağıtmayın bu parayı. 3-5 bin izlenme ne oğlum? Kimi değiştireceksin sen? Hala ülkedeki yasa dışı göçmenler üzerine yapılan algıları değiştirmeye çalışıyorlar. Bu ülkede yemez artık böyle 3-5 kişi gelmiyor. Avrupa'da bile rekor sayıda Almanya'ya gittiler ve buna rağmen sayıları bizim 20'de birimiz kadar neredeyse. Ve buna rağmen oralarda da suç oranı çok çok artıyor. Çünkü devlet kontrol edemiyor. Kaldı ki oradakiler seçe seçe alıyor. Bizdekiler tamamen serbest. Mesela şu aralar şuna çok sinirleniyorum işte. Bulduklarını uçakla yolluyorlar Afganistan'a. Sınır yine aynı sınır, geri dönerler bunlar. Niye uçakla yolluyorsun? Uçak dediğimizin de kapasitesi çok yüksek değil ve kişi başı maliyeti çok çok yüksek. Ya sınırlarını güçlendirsene sen. Bugün sadece Taksim meydana çıksan ve tam kapasiteli bir aramaya tabi tutsan insanları, o kadar çok yasa dışı göçmen var ki. İnsaniyet üzerinden yorumlayamazsın bu durumu. Bu ülkenin kapasitesi vardır. Demografik yapıdan vesaire bahsetmiyorum zaten. Bol bol bahsedildi bu konularda. Sistem çöküyor. Her sistemin kaldırabileceği bir göçmen sınırı vardır. Gelişmiş ülkelere, güçlü ekonomileri bile zorlayan sayıların çok çok üstündeyiz. Yani ne anlatmaya çalışıyorsun sen foncuk? İnsanlar da bunları linçlemeye başlıyor. Gidip bakabilirsiniz video yorumlarına. Bir tane bunları destekleyen yorum yok. Artık insanlar çok sinirli. Toplumun çok ezici bir çoğunluğu istemiyor. Bu sistemin değişmesini <laughs> istiyor. Ki geriye kalanlar da zaten biliyorsunuz kimler olduğunu. Öyle naif düşüncelerle çözülebilecek bir sorun değil bu maalesef. Ülkede çok büyük bir sorun var ve sistem bu konuda hiçbir şey yapmadığı için bu insanlar da daha fazla mağdur oluyor. Benim burada olayım buradaki diğer insanlar gibi işte bu kişilerin kendilerine değil. Göçmen dediğin insan önünde fırsat varsa göçer. Bu kadar basittir. Bugün Avrupa sınırlarını açsın, Türkiye'den kaç milyon kişi göç eder?
Direkt aynı gün içinde. Senin bir ülke olarak görevin burada sistemi korumak. Yani ben şu olaya da karşıyım bu arada, işte kişilere saldırı yapılıyor, ırkçılık yapılıyor, nefret ederim. Bizim karşı çıktığımız olay bu değil. Bizim yapalım dediğimiz olay bunlara ırkçılık yapın değil. Sistemi düzeltin, insanlar giremesin. Bu kadar basittir. Her önüne gelen giriyor. Zamanda Suriye'den giren insanların işte hangi örgütlere bağlı olduğunu da biliyoruz. Sürekli zaten bazıları yakalanıyor, bazıları yakalanmıyor ya da yakalanılması istenilmiyor diyelim. Sürekli bir sorun var. Sen hala böyle gururlu bir şekilde aldığın fonlarla bunları savunmaya çalışıyorsun. Avrupa'nın köpekliğini yapmaya çalışıyorsun. Gururla yatabiliyor mu acaba bu fonlanan insanlar? Fikirlerini satıyorlar ya, bu bir yandan da düşünsel orluk ya. Şunu çok merak ediyorum gerçekten. Ya evine döndüğünde ailesinin yüzüne bakarken ne hissediyor bu insanlar? Dışarı çıktıklarında ne hissediyorlar? Belli sorunlar vardır, haberler vardır. O haberleri okurken böyle gamsız gamsız mı hareket ediyorlar? Ben yapamazdım mesela. Sert bir haberin olayını okuduğunda dümdüz mü okuyor acaba? Bir de Bulgar Türkleri üzerinden vurmaya çalışıyor ya. Ulan biraz tarih okuyun, biraz tarih nedir bilin. Onlar zaten bizim insanımız. Onlara da yasa dışı göçmen mülteci muhabbeti yapmaya çalışıyorlar ya, böyle bir sinir geliyor. Duvar yumruklayasım geliyor. Zaten evimdeki duvar bir şekilden şekle girdi. Duvar yumruklamaktan heykelcilik yeteneklerim gelişti böyle. Şekil vermeye başladım. Yapmayın böyle hareketler. İyice böyle kendinize karşı saygıyı bitiriyorsunuz. Eskiden Ruşen Çakır bu kadar az saygı gören bir insan değildi. Yine çok kötü sorunları vardı bu arada. FETÖ'yle kol kola girmiş gazetecilerdendi. O zaman bile saygı görüyordu bazı kesimler tarafından. Şimdi o bile kalmadı. İyice kendini dibe vurdukça vurdu. Onur dediğimiz olay kaç paraya satılıyor? Bunu çok merak ediyorum. Sizin bu konu hakkındaki düşünceleriniz nelerdir dostlar? Çok detaylı giremiyoruz sarı dolar yememek için ki büyük ihtimal yemişimdir de sarı doları. Geçmiş olsun ama yapacak da bir şey yok. Gelecek podcast'te görüşmek üzere. Öpüyorum hepinizi.